Konuşmaları için. İkinci yüzyılımızda üç yüz dönüşümle hayal ettiğimiz Türkiye için önemli bir strateji ortaya koyan projemizin yürütücüsü TÜRKONFED'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Sönmez'i vizyon konuşmalarını yapmak üzere sahnede ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, odalarımızın kıymetli başkanları, sivil toplumun çok değerli liderleri, kıymetli başkanları, değerli dostlar, kıymetli basın mensupları, şahsım ve TÜRKONFED Yönetim Kurulu adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. TÜRKONFED yürütücülüğünde iki bin on sekiz yılında başlattığımız ülkemizin dijital dönüşüm yolculuğunda KOBİ'lerimizin teknolojik kapasitelerini artırmayı amaçladığımız Dijital Anadolu Projesi'nde bugün yeni bir fazı başlatmanın heyecanı içerisindeyiz. Akbank ve Siemens'in güçlü ana paydaşlığında, Lenovo'nun çözüm ortaklığında ve üye federasyonumuz BAKSİFED'in ev sahipliğinde bugün bir aradayız. Nitelikli dijital dönüşüm temasıyla dijital liderleri, Anadolu'nun üretim gücü olan KOBİ'lerimiz ve iş dünyamızla buluşturduğumuz altıncı yıl açılışımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi doğrusu iki proje beni Anadolu'da çok heyecanlandırmıştı başlarken. Bunlardan bir tanesi dijital dönüşüm, bir tanesi de yeşil dönüşümdü. Her ikisinde de son beş yılda çok önemli yol kat ettik. Bundan dolayı da başkan yardımcılarımıza, komisyon başkanlarımıza da şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Sayın Valim, değerli dostlarımız, değişimin hızı özellikle pandemi ve sonrasındaki süreçte gerçekten de baş döndürüyor. Birçok mesleğin ortadan kaybolduğu ve yeni iş alanlarının doğduğu, aynı zamanda dünyanın iklim kriziyle yüzleştiği yeni yüzyılımızda sadece sanayinin ve ticaretin değil, hayatın da yeniden şekillenmesine tanıklık ediyoruz. Başta KOBİ'lerimiz olmak üzere iş dünyamız yeni bilgilere, üretimden pazarlamaya, yeni işletme süreçlerine farklı derecelerde adapte olmaya çalışıyor. Ancak henüz yolun başında olduğumuzu söyleyebilirim. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında hayalimizdeki Türkiye'nin gerçekleşmesi için başta KOBİ'lerimiz olmak üzere tüm iş dünyasına rehberlik etmeye devam ediyoruz. Yalnızca on sekiz gün sonra yüzüncü yaşını hep birlikte kutlayacağımız Cumhuriyetimiz temelinde zamanın ruhunu yakalama ve onu şekillendirme devrimiydi. Cumhuriyet eğitimden sağlığa, gençlikten kadın haklarına muazzam bir atılımın, laik, çağdaş, demokratik devlet anlayışının Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarma vizyonunun hem adı hem de eylemiydi.
yirmi altısı bölgesel, dördü sektörel olmak üzere otuz federasyon, ulusal, uluslararası üç yüz otuz dört üye dernek ve altmış bini aşkın şirketi gönüllülük esasıyla bir araya getiren TÜRKONFED olarak Türkiye'nin ikinci yüzyılına yönelik ortak bir hayal kurduk. Bu hayali demokratikleşme ve her alanda fırsat eşitliğini temel alan bir ülke olarak tanımladık. Yaşamda, eğitimde, kariyerde, istihdamda, ekonomide ve girişimcilikte kadın, erkek, genç, yaşlı fark etmeksizin seksen bir ilimizin her birinde yaşayan tüm insanlarımızın eşit fırsatlara sahip olduğu bu hayalimizi ülkemizin tamamında yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. İçinde yaşadığımız dünyada aklın ve bilimin bu hayale ulaşmamız için işaret ettiği yol birbiriyle aynı hizada ilerleyen üç kulvardan oluşuyor. Bu üç kulvarı dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşüm olarak ifade ediyoruz. Ölçeği fark etmeksizin tüm şirketlerin dijital yetkinliklerini geliştirmiş olduğu, insan ve çevre dostu bir ekonomiye kavuştuğumuz, kadınlar ve gençlerin eşit imkanlara sahip olduğu bir Türkiye'ye kapsayıcı ve akılcı politik adımlarla daha da hızlı ulaşacağımıza yürekten inanıyoruz. Sayın Valim, değerli misafirler, ülkemizin teknolojik, teknoloji ve verimlilik temelli, çağın gerektirdiği yüksek katma değerli üretimi gerçekleştirecek, iyi eğitilmiş iş gücünde geriye düşmemesi için iki bin on altı yılında kimsenin konuşmadığı dijital dönüşümü çalışma odağımıza almış ve iki bin on sekiz yılında da Dijital Anadolu Projesi'ni başlatmıştık. beş yılda kırk üç bin KOBİ'mize, KOBİ'mizin bugününe ve yarına dokunduk. Birlikte öğrendik ve birlikte gelişim kaydettik. Ülkemizin küresel rekabetçilikte istediği sıçramayı yapması için dijitalleşme kaldıracını daha etkili bir şekilde kullanmamız gerektiğini hep beraber gördük. Bugün yaşadığımız teknolojik tıkanmayı aşacak politikaları etkili bir şekilde uygulamamız gerektiği zamanlardayız. Yüksek teknoloji kullanımı, yüksek katma değerli üretim ve markalı ihracatla dış ticaret açığımızı azaltmak, son yüz yıldır dünya ekonomisinden aldığımız yüzde birlik payı arttırmak, yüksek teknoloji ihracatında yüzde üçlük barajı aşmak elimizde. Google'ın iki bin yirmi yılı dijital atılımlar çalışması, ülkemizin yaklaşık iki yüz yetmiş milyar dolarlık bir dijital dönüşüm potansiyeline işaret ediyor. Kısacası ekonomimizin lokomotifi yaklaşık üç buçuk milyon KOBİ'mize dijital ekonomiye hızlı uyumla çok önemli fırsatlar görünüyor. Bu yıl içinde Amazon Türkiye tarafından yayımlanan Türkiye'deki KOBİ'lerin e-ihracat kapasitesini ölçen araştırmaya göre KOBİ'lerimizin yüzde yirmi beşi e-ticaretle uğraşırken yüzde dört nokta biri e-ihracat yapıyor. E-ihracat sürecine ilişkin bilgi düzeyine güvenemeyen Altyapı yetersizlikleri, finansal destek ihtiyacı, nitelikli iş gücü gibi alanlarda yaşadıkları eksiklerle düşük verimlilikte bir değer yaratıyor. yirmi yıl önce bilgi ve iletişim teknolojileri ihracatında Vietnam'ın üç katı bir değer üretirken bugün ülkemiz maalesef yüz otuz beş milyar dolarlık bir açığı kapatmaya çalışıyor. iki bin yirmi bir verilerine göre ülkemiz bu alanda iki milyar dolar ihracat gerçekleştirirken Vietnam'ın yarattığı değer yüz otuz yedi buçuk milyar dolar. kırk yıl öncenin Güney Kore karşılaştırmasını ne yazık ki bugün Vietnam örneğinde yeniden yaşıyoruz. Bugün teknolojik sıçrama yaratmak için teknoloji tabanlı eğitim ve yetkin becerilere sahip insan kaynağıyla sanayinin dönüşümü şart. İşte Vietnam'ın da Güney Kore gibi sağladığı başarının arkasındaki güç bu. Özetle eğitim ve eğitim sisteminin dönüşümünü başarmış olması sanayi ve insan kaynağıyla bunu entegre etmesinden geliyor. Sayın Valim, değerli konuklar, TÜRKONFED olarak yıllardır ülkemizin potansiyelini kısıtlayan üç temel tuzaktan, yani orta eğitim, orta demokrasi ve orta gelir tuzaklarından kurtulmamız gerektiğini her ortamda dile getiriyoruz. Dijital dünyanın üretim modeli, yönetim modeli, insan kaynağı yetkinliği üçüncü sanayi devriminden çok farklı. Ve bu farkı yaratan çağın gerektirdiği dijital atılımı da yine eğitim ve sanayinin teknolojik dönüşümü belirliyor. İki hafta önce yayımladığımız Türkiye KOBİ görünümü raporumuza göre iki bin on iki bin yirmi iki yılları arasında Türkiye genelindeki yedi nokta yedi milyonluk istihdam artışında mikro işletmelerin yüzde otuz üç, küçük işletmelerin ise yüzde on yedilik paya sahip. iki bin yirmi ikide mikro işletmeler toplam istihdamda yüzde otuz yedi, küçük işletmeler yüzde yirmi civarındaki paylarıyla önemli rol üstleniyor. Oysa konu iş verimliliğine geldiğinde büyük işletmelerin ortalama iş gücü verimliliği mikro işletmelerin yaklaşık beş buçuk, küçük işletmelerin ise yaklaşık iki nokta üç katı. Aradaki bu fark istihdam ve yaratılan işlerin verimlilik düzeyinin düşük olduğunu gösteriyor. Günümüz dünyasında verimliliği artırmanın temel kaldıraçları da dijital dönüşüm ve yeşil kalkınma devrimini toplumsal refah artışı sağlayacak yeni bir ekosistemle buluşturmaktan geçiyor. Türkiye'nin yüksek teknoloji üreten bir ülke olmasını sağlayacak vizyon, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için tasarlanan kalkınma amaçlı tüm stratejilerin ve hedeflerin merkezinde olmalı.
Türkiye bütüncül bir teknoloji üretim merkezi haline gelmeli, kamu, özel sektör ve akademiyle birlikte uçtan uca adeta tek bir teknoparkmış gibi çalışılmalı. Yenilikçilik, araştırma ve geliştirme kültürü ülkenin D N A'sına işlenmelidir. Türkiye'de KOBİ'lerin e-ticaret katılımı artırılmalı, bu doğrultuda etkin strateji ve politikalar geliştirilmesi desteklenmelidir. Sayın Valim, değerli paydaşlar, değerli dostlar. Altıncı yılına girdiğimiz dijitalleşme yolculuğumuzda her şeyi mükemmel yaptığınız, yaptığımız iddiasında hiç olmadık. Ama dijitalleşmeyi tıpkı kalkınma gibi yerelden başlayacak, kapsayıcı ve katılımcı işbirlikleriyle gelişecek çok paydaşlı bir ekosistem olarak gördük. Kalkınma yolunun Anadolu'dan ve KOBİ'lerden geçtiğine inandığımız için tüm projelerimizi kentlerimizde ortak sinerji yaratmak üzere tasarladık. Bugün burada Sayın Valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, oda ve borsa başkanlarımızın ve bu salonu dolduran siz değerli insanların bir arada ortak gelecek için bulunması bunun en güzel örneği. Buradan çıktıktan sonra da bu işbirliklerinin kapsayıcı ve katılımcı süreçlerle geliştirilmesi Antalya'mızla birlikte ülkemizin toplumsal refahına da katkı sağlayacaktır. TÜRKONFED olarak biz de bu yolculukta sizlerin bir paydaşı olarak hayalimizdeki Türkiye için çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Dijital Anadolu Projesi'nin dününe, bugününe ve yarına katkı veren tüm paydaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Başkan yardımcılarımız çok kıymetli dostum Ali Eroğlu, Ömer Çelebi ve Oktay Mersin'e can yürekten teşekkür ediyorum. Federasyonumuz BAKSİFED'in değerli başkanı, ev sahibimiz sevgili Abdullah abiye ve yönetim kurullarına, üyelerimize, paydaşlarımız Akbank ve Siemens'le Lenovo'ya, değerli konuşmacılarımıza ve bugün bizi burada yalnız bırakmayan çok kıymetli dostum Esas Holding C E O'su Çağatay Özdoğru'ya yürekten teşekkür ediyorum. Bugün bizleri burada dijital Anadolu yolculuğumuzda e, yalnız bırakmayan başta Sayın Valim, Belediye Başkanı olmak üzere de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli başkanım, tabii ikinci yüzyıla girerken Cumhuriyetimizin bana göre de en önemli noktalardan bir tanesi kadının iş gücüne katılması olacaktır. Sevgili Melis iki kez bir kadın olarak dedi, gurur duydum. Yürekten alkışlıyorum. Çok kıymetli başkanım da karbon ayak izini silmek için kadın ayak izini arttırma lafını kullandı. Berman Başkan'ın o güzel lafını. Bugün Dünya Kız Çocukları Günü. Kutlu olsun. Sevgi ve saygıyla hepinizi selamlıyorum.